Emmi,
He.
beni çağırtmışsın.
Evet, vakit tamam. Hava kararmak üzere. Yolda bekleriz artık.
Heh.
Hop, ağır ol bakalım hemşerim, nereye böyle?
Ha, bineceğim işte, gitmeyeceğim mi?
Gideceksin gideceksin de arkada. Koyunların arasında.
Ne? O kadar da değil hemşerim. Ya nasıl giderim koyun sürüsünün arasında? K katı suretle olmaz.
Birinci sınıf kompartımanı ayarlayamadık, kusura kalma. Elini kolunu sallayarak mı kaçacaksın sandın? Jandarma teyakkuz halinde. Hadi şimdi geç bakalım kasaya, koyunların arasına. Eyvah, jandarma çevirme yapmış. İyi nöbetler komutanım.
Arama yapacağız. Hüviyet kontrol.
Benim oğlan da asker. Nerede bir asker görsem içim burkuluyor. Hasretlik kolay değil.
Hayırlı tezkerler olsun.
Sağ ol. Benim oğlan da uzakta. Anasını yemeğini özlüyor. Siz de özlüyorsunuzdur. Hanım kavurma yapmıştı. Vereyim size de biraz. Mideniz bayram etsin azıcık.
Kavurma mı?
He, sevmez misin?
Komutanım, burada koyunlardan başka bir şey yok.
İyice ara. Koyunların arasına da bak. Severim de yasak.
He, ne olacak ki komutanım? Vereyim de sıcak sıcak yiyin komutanım.
Yasak ama Ali. Hasan, var mı bir şey?
Bir tek samanların içi kaldı komutanım.
Orada ne arasın? Bırak gel, ziyafet var. Sağ olasın. Senin de ağzını aldım.
Ne demek komutanım, lafı mı olur? Seferiyim ben. İstediğimi alır yerim. İyi nöbetler komutanım.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun komutanım.
Ahmet, Recep. Gelin, ziyafet var.
Hadi komutanım.
Hududu geçecek bu.
Gel bakayım arkadaş. Kim bilir ne altlar karıştırdın nasıl şu an, gel.
Ha, hemen mi geçiyor?
He hemen. Haber misin lan sen? Cenderme keklik gibi avlasın mı bizi? Geceyi bekleyeceğiz. Sabaha Suriye'desin. Arapçan vardır inşallah.
Hı.
Öğreneceksin. El mecbur öğreneceksin. Gelene geçene ehlen ve sehlen der durursun.